Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün hepimizin bildiği bir ismi, yani Adem'i ele alıyoruz. Ama durun, bildiğiniz gibi değil. Alışılmışın çok dışında bir yerden bakacağız. Çok daha derin bir anlam katmanını birlikte keşfedeceğiz. Yani bir nevi tarih kitaplarının ötesine geçip kendi içimizdeki bir hakikate doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Peki, lafı uzatmadan hemen sorayım. Adem deyince aklınıza ilk ne geliyor? Şöyle bir durup düşünün. Tarihteki o ilk insan mı? Bir peygamber mi? Belki de bambaşka bir şey. Aklınıza ne geliyorsa gelsin, onu bir kenara not edin. Çünkü bu yolculuğun sonunda o ilk düşüncenize geri döneceğiz. Bakalım neler değişmiş olacak.
İşte bakın, bugünkü sohbetimizin tam merkezindeki gerilim de bu aslında. Bir tarafta ne var? Hepimizin öğrendiği o klasik hikaye. Adem, tarihteki ilk insan. Diğer tarafta ise bambaşka bir şey. Kaynağımızın bize söylediği çok daha derin bir yorum var. Adem diyor, bir beden değil, bir bilinç halidir. Peki bu ne demek şimdi? Hadi gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim.
Şimdi ilk olarak şu hepimizin bildiği en yaygın inanıştan başlayalım. Yani Adem'in bildiğimiz anlamda ilk insan olduğu fikrine bir masaya yatıralım.
Düşünsenize okulda, evde, çevremizde. Adem dendiği anda zihnimizde canlanan o ilk ve en net resim hep aynı. İnsanlığın başlangıcı. Bu sanki hepimizin ortak bir referans noktası gibi, değil mi?
Ama ya bu resim, bu hikaye çok daha büyük bir gerçeğin sadece yüzeyi ise? İşte işler tam da bu noktada ilginçleşmeye başlıyor. Çünkü kaynağımız bize diyor ki, durun bir dakika, o bildiğiniz hikayenin ötesine bakın. O kelimenin ardındaki asıl anlamı bir keşfedin.
Şimdi konunun kalbine iniyoruz. Kaynağımızın bize sunduğu o temel ayrımı, yani hikayeyi dışarıdan alıp insanın ta içine, kendi içimize taşıyan o derin yolculuğa başlıyoruz.
Bakın, Kaygusuz Abdal ne kadar müthiş söylemiş. Yüzyıllar öncesinden sanki bugüne sesleniyor. Bu Adem dedikleri el, ayakla baş değil. Yani diyor ki, Adem dediğiniz şey bu fiziksel beden, bu gördüğümüz kaş, göz değil. Adem manaya derler. Asıl Adem o derin anlamın ta kendisidir. Çok güçlü bir ifade.
Kaynağımız burada iki tane kilit kelimeyi önümüze koyuyor. Birincisi beşer. Bu hepimizin sahip olduğu fiziksel beden demek. Etten, kemikten oluşan bu formumuz. İkincisi ise Adem. İşte bu, o bedenin içindeki asıl öz, manevi tarafımız, yani ruh, o ilahi hakikat. Yani biri kabuk, diğeri ise cevher gibi düşünebiliriz. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu ikisi birbirinden tamamen kopuk ayrı şeyler değil. Tam tersi. Bakın kaynaktaki benzetme o kadar güzel ki, buz ve su. Buz da sudur, su da su. Sadece halleri farklı değil mi? Biri katı, diğeri sıvı. İşte aynen onun gibi beşer yani beden ve Adem yani ruh da aynı özün, insan özünün iki farklı hali. Birbirinden ayırmanın imkanı yok.
Ve şimdi geldik belki de en çarpıcı, en kafa karıştırıcı iddiaya. Adem'in ilk biyolojik insan olduğu fikrine doğrudan meydan okuyan o bölüme.
Evet, doğru duydunuz. Kaynağımız diyor ki, insanlar, yani insan bedeni, Adem olarak bildiğimiz o figürden çok ama çok daha önce zaten vardı. Biliyorum bu bayağı iddialı bir sav çünkü geleneksel anlatı bize ne der? Adem, insanlığın başlangıcıdır. Ama bu bakış açısı biyolojik varlığımızın çok daha eskilere dayandığını söylüyor.
Bu zaman çizelgesi durumu inanılmaz net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın şu uzun çubuğa, bu insan bedeninin yüz binlerce yıllık biyolojik tarihi. Ucu bucağı görünmüyor neredeyse. Peki Adem bilinci denen o özel manevi uyanış nerede? İşte şu küçücük nokta. En sonda, yaklaşık 10 bin yıl önce. Aradaki o devasa zaman farkını görebiliyor musunuz? Akıl almaz bir şey.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Demek ki bu yoruma göre Adem biyolojik olarak türünün ilk örneği değil. O, varoluşun ardındaki o ilahi gerçeği ilk defa fark eden, idrak eden ve bunu çevresine aktaran ilk Resul, yani ilk elçi. Önemi bedeniyle değil, bilinciyle ilgili, ilk uyanan olmasıyla ilgili.
Tamam, şimdi bütün bu tarihsel, kavramsal meseleleri bir anlığına kenara koyalım ve aynayı tamamen kendimize çevirelim. Hazır mısınız? Çünkü şimdi içimizdeki Adem ve Havva ile tanışma vakti. Bu bakış açısına göre Adem, aslında her birimizin içindeki o hiç değişmeyen ebedi öz, bizim ruh dediğimiz boyutumuz, zamanın, mekanın ötesindeki o ilahi parçamız.
Peki Havva ne? O da içimizdeki diğer yarımız, yani bedenimiz, tenimiz ve tabii bedenle birlikte gelen o dünyevi arzular, istekler, yani heva. Bu bizim sürekli değişen, acıkan, susayan, dünyaya bağlı yönümüz. Zaten bakın, hava ve heva kelimeleri arasındaki ses benzerliği bile ne kadar manidar, değil mi?
Yani işin özü şu, Adem ve Havva hikayesi binlerce yıl önce yaşamış bir çiftin öyküsü olmaktan çıkıyor ve tam şu anda, burada her birimizin içinde devam eden bir dinamiğe dönüşüyor. Neyin dinamiği bu? Ruh ile bedenin, mana ile maddenin, ilahi özümüz ile dünyevi arzularımızın o bitmek bilmeyen diyaloğu.
Peki tamam, bütün bunları öğrendik de ne olacak? Tüm bu bilgilerle ne yapacağız? İşte şimdi işin en güzel kısmına geldik. Bu kadim bilgeliği alıp kendi kişisel kendini bilme yolculuğumuz için bir yol haritasına dönüştüreceğiz. Yunus Emre ne güzel özetlemiş bakın. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Yani yolculuğun hedefi aslında bu. Okuyabileceğin onca kitabın, öğrenebileceğin onca bilginin en tepesinde ne var? Kendini bilmek. Çünkü kendini bilmek aslında içindeki o Adem hakikatini, o ilahi özü bilmektir.
İyi de bu yola nereden çıkacağız? İşte kaynağımız bize 3 adımlık basit bir pusula veriyor. 1. Sana öğretilenleri, miras aldığın inançları öylece kabul etme, sorgula. 2. Sürekli dışarıya bakmayı bırak, biraz da içeri dön ve kendi iç dünyanı, o içindeki Adem'i ve Havva'yı bir gözlemle. Ve 3. Bu gözlemin sonucunda aslında her şeyin, bütün yaratılışın tek bir kaynaktan geldiği o büyük birliği fark et.
Sonuç olarak bütün bu sohbetin bize söylediği en temel şey belki de şu. Adem'i bir yerlerde, bir müzede, bir kazı alanında aramayın. O eski bir metindeki bir karakterden ibaret değil. Adem, tam şu anda senin içinde uyanmayı bekleyen bir bilinç potansiyeli.
Yani kaynağımız bize hazır bir cevap vermiyor aslında. Tam tersine hepimizin kendine sorması için çok güçlü bir soru bırakıyor ortaya. Diyor ki, tarih kitaplarını bir kenara bırakıp kendi içine baktığında o Adem denilen mananın, o derin anlamın hangi yüzüyle karşılaşacaksın? Senin içinde keşfedilmeyi bekleyen o hakikat ne? Belki de hayatımızın en büyük macerası işte bu sorunun cevabını aramaktır, kim bilir.